Pastane Tarifleri kanalına hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugün sizlerle beraber hamburger ekmeği yapacağız. Malzemelerimiz üç su bardağı un, yirmi beş gram maya, bir buçuk yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay bardağı sıvı yağ, iki yüz yetmiş beş milim su ve üzeri için bir adet yumurta sarısı. Malzemelerimizin hepsini kabımıza alıp yoğurmaya başlıyoruz. Burada söylemek istediğim, kullanacağımız maya yaş maya olacak. Ee, kuru maya daha çıtır çıtır yapar hamuru. O yüzden yaş maya kullanırsak daha yumuşak bir hamur elde ederiz. Ve kullandığımız un, e, baklavalık veya ekmeklik değil, böreklik, pastalık un olarak satılan un olacak. Hamurumuzu yoğurduktan sonra üzerini streçle kapatıp bir miktar, yaklaşık yarım saat bir kenarda dinlendiriyoruz maya gelmesi için. Maya geldikten sonra ben hamurumu yağla işliyorum. Un kullanmayı tercih etmiyorum. Çünkü un kullandığımızda dışı kabuk tutacaktır ve sert sert olacaktır. Eğer siz de yağla işlerseniz ne kadar yumuşak olduğunu göreceksiniz. Hamurumu tezgaha alıyorum ve on iki parçaya bölüyorum. Böldükten sonra hamurumu bezelemeye başlıyorum. Bezeledikten sonra bir kenara koyup yaklaşık on dakika dinlenmesini bekleyeceğiz. Hamurumuz biraz mayalandıktan sonra tepsiye alıyorum. Tepsiye aldıktan sonra ayırdığımız bir adet yumurta sarısıyla hamurumuzun üzerini yumurtluyoruz. Yumurtaladıktan sonra üzerini susam atıp yaklaşık olarak on beş yirmi dakika daha mayalandıracağım. Ondan sonra yüz doksan derecede ısıttığımız fırında yaklaşık olarak on beş yirmi dakika hamurumuzu pişireceğiz. Bu arada değerli takipçilerim, videonun başında söylemeyi unuttum. Hamurumuzu ne kadar çok yoğurursak o kadar iyi olacaktır. O kadar, e, iyi kabaracak ve pamuk gibi bir, e, hamburger ekmeği çıkacaktır karşımıza. Hamburger ekmeklerimiz hazır. Soğuduktan sonra kesersek daha iyi olacaktır. İçi hamur olmaz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Hoşça kalın.